Yetenek Eğitim'in yetenekli birleri merhabalar sevgili öğrenciler. Bugün sıra yeni harfimizi öğrenmekte. Bugünkü harfimiz hangi harf? Daha önce öğrendiğimiz hani O harfi vardı ya, daire çiziyorduk. Onun noktalısı. Bugün sizlerle Ö harfini öğreneceğiz. Ö. Ö harfini bugün sizlerle öğreneceğiz arkadaşlar. Ö harfini ilkokuma yazma kitabımızda yapmadan önce bir iki tane size soru sormak istiyorum. Hemen sorularımızı cevaplayalım. Ondan sonra okul kitabımızdan yapalım. Ö harfi ile ilgili buradaki nesnelerde, resimlerde hangisinde Ö harfi var? Onları işaretleyeceğiz arkadaşlar. Ördek. Ördek Ö ile başlar. Ördek. Örümcek. Örümcek Ö ile başlar. Odun. Odunda Ö harfi yoktur. Göz. Gözde Ö harfi bakın gö derken ortada bulunmakta. Gözlük. Gözlük diye söylerken ne yapıyoruz? Gözlük, gö. Ortada Ö harfi bulunmakta. Güneş. Güneş kelimesinde Ö harfi yoktur. Bulut. Bulut kelimesinde Ö harfi yoktur. Önlük. Önlük der diye söylerken Ö harfiyle önlük başlamakta. Gördüğümüz gibi Ö harfi içerisinde olan kelimeleri işaretledik. Ö harfinin yazılışına şimdi bakacağız. Yazılışını öğreneceğiz. Ö harfini yazarken sağdan sola doğru daire çizerek başladığımız noktaya geri gidiyoruz. Ö. Sağdan sola doğru hop bir daire çiziyoruz. Başladığımız noktaya geliyoruz. Birinci hamle. İkinci hamle. Üçüncü hamle. Noktalarımız ikinci, üçüncü hamleyi oluşturmakta. Büyük Ö harfi, küçük Ö harfi. Büyük Ö harfi, küçük Ö harfi, büyük Ö harfi, küçük Ö harfi. Ö harfini üç hamlede yazıyorum arkadaşlar. Şimdi ilkokuma yazma kitabında sayfa doksan dörtte yazı çalışmasını yapıyoruz. Ö harfi ile ilgili yazı çalışmamızı. Noktanın üstünden gidelim. Birinci hamlemizde dairemizi çizdik. İkinci hamle, üçüncü hamle noktalarımızı çiziyoruz. Ö, Ö, <coughs> Evet. Şimdi bir, iki, üç satır var değil mi? İlk üç satır boyutunda büyük Ö harfini yapıyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü satırlarımız vardı. İkinci ve üçüncü satırlar arasına küçük Ö'nün gövdesini çiziyoruz. İkinci ve üçüncü hamle olarak noktalarımızı ise üst satır boşluğuna yazıyoruz. Ö, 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 Ö. Ördeğin Ö'sü, örtünün Ö'sü, öküzün Ö'sü, önlüğün Ö'sü, önemin Ö'sü, Ömür isminin Ö'sü, Özlem isminin Ö'sü, Ö, Ömer, Ömür, Özlem. Ö harfini büyük Ö'yü ilk üç satıra sığdırdığımızı unutmayalım. Ö harfini yapıyoruz. Yuvarlak daire çiziyoruz. İkinci ve üçüncü hamlemizde noktalarını koyuyoruz. Ö, Ö, Ö. Büyük Ö'lerimizi yazdık. Şimdi küçük Ö'lere geçelim. Ö, Özlem, önem, ömür, önlük. Ö harfiyle başlar. Gözlük, gömlek kelimelerinde ise ortada Ö harfi vardır. Ö, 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 Ö. Ö harfinin yazılışını yapıyoruz. Bu biraz büyük oldu arkadaşlar. Evet, Ö harfimi, küçük Ö harfimi de yazdım. Şimdi küçük Ö harfini bitirdikten sonra ne yapacağım? Ö harfiyle ilgili ses ve heceler oluşturacağım. Ses, hece. Ses, her bir harfe biz ses diyoruz. Harflerden meydana gelen, bakın, sesler grubunu heceler diyoruz. Şimdi hemen ne yapıyorum? Hecelerimi okuyorum. Öl, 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 ök, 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 ön, ön, öm, öm, öt, öt, öy, öy, lö, lö, kö, kö, nö, nö, mö, mö, tö, tö, yö, yö. Burada iki harften oluşan hecelerimizi okuduk arkadaşlar. Şimdi ise üç harfli Ö harfinin bulunduğu hece ve kelimeleri okuyalım. Yö, n, yön. Yö hecesine n ekledim. Yö, n, yön. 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 K, Ö, kö. K geldi. Kök, kök. Bakın artık kendiliğinden siz kelimeleri okumaya başlıyorsunuz. Kök. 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 Kitabımızdaki boşlukları doldurarak verilen kelimenin aynısını okuyoruz ve yazıyoruz. Şimdi sayfa doksan altıya geçelim. doksan altıda bize verilen kelimeleri yazalım arkadaşlar. Sayfa doksan altıda. Köy, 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 köy. Köy kelimesini yazıyoruz. Öykü, öykü, öykü. Öykü iki heceden oluşan bir kelimedir. Öykü, öykü. Öykü kelimesini yazalım. Öykü. Kalemin ucu yine kırıldı. Hemen devam ettiriyorum. Öykü. Öykü kelimesini de öğrenmiş olduk arkadaşlar. Öykü. Öykü. Nine, öykü anlat. Nine, öykü anlat.
Ni, ne, nine, öykü, anlat. Nine, öykü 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 anlat. Önlük. Önlük iki heceden oluşuyor. Ön, lük. Pembe birazcık görünmüyor ama çok tatlı rengi var. O yüzden yazdım. Ön, lük. Tabii ki yazarken ne yapıyorum? Özellikle hangi satırlar arasına kelimelerimi sığdırdığımı, harflerimi yazdığımı dikkat ediyorum arkadaşlar. Öykü, öykü, önlük, tak. Öykü, önlük, tak. Öykü, önlük, tak. Çok tatlı bir yeşil var. Onunla yazalım. Öykü, ön, lük, tak. Öykü, önlük, tak. Öykü, önlük, tak. Öykü, önlük, tak. Şimdi ise üç heceden oluşan bir kelimemiz var. Bakın. Ö, nem, li. Üç heceden oluşmakta. Ö, nem, li. Ö, nem, li. Önemli kelimesini aynısını biz de yazalım. Ö, nem, li. Harflerimi yazarken ne yapıyorum? Satırların nerede başladığını, harflerimin nerede bittiğini mutlaka uyguluyorum. Şimdi Ö harfi ile ilgili son cümlemizi yazalım. Ö harfi ile ilgili son cümlemizi yazıyoruz. E, mine, yeni, konu, önemli. Emine, yeni konu, önemli. Alta noktaların üstünden geçiyoruz ve cümlemizi yeniden yazıyoruz. Emine, yeni, konu, önemli. Okul kitabımızdaki Ö harfi çalışmamız bitmiş bulunuyor arkadaşlar. Okul kitabımızdaki Ö harfi çalışmamız bitti. Yalnız ben size yeniden şöyle tekrar amaçlı heceleri okuyup ondan sonra çalışmamızı bitirmek istiyorum. Ön, öl, öt, Öy, öm, kö, tö, mö, lö, nö. Ön, öl, öt, öy, öm, kö, tö, mö, lö, nö. Sizler isterseniz şu an söyleyeceğim kelimeleri defterinize birer defa yazabilirsiniz. Ya da sizde bu tarz çalışmalar varsa bu çalışmaların yanındaki boşlukları siz de yazarak doldurabilirsiniz. Hemen şimdi kelimelerimizi okuyalım. Ö harfiyle başlayan veya içerisinde Ö harfi olan kelimeleri de öğrenmiş olalım. Önle, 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 öyle, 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 ötme, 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 köme, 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 köye, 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 kötü, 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 öykü, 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 küme, küme, küme. Burada verdiğim kelimeleri tekrar izleyebilir ve tekrar dinleyebilirsiniz. Şimdi Ö harfi ile ilgili metnimizi size okuyacağım. Sizler videoyu durdurarak kendiniz okumaya çalışın ve mutlaka buradaki metni hecelemeden artık okuyabilmelisiniz arkadaşlar. Hecelemeden doğal şekilde okumalısınız. Ben şimdi hecelemeden size okuyacağım. Sizler dinleyeceksiniz ve sonra kendiniz tekrar okuyacaksınız. Önlük. Anne o önlük. Anne o önlük. Ayten annene önlük al. Ayten annene önlük al. Al Ayten al. Al Ayten al. Ela önlük lekeli. Ela önlük lekeli. Lekeli önlük alma. Lekeli önlük alma. Melek önlük al. Melek önlük al. Al melek al. Al melek al. Öteki önlük on T L. Öteki önlük on T L. Melek önünü ilikle. Melek önünü ilikle. İlikle melek ilikle. İlikle melek ilikle. Onat önlük al. Annene ilet.
Onat, önlük al, annene ilet. Ö harfi ile ilgili metnimizi de okumuş bulunuyoruz. Şimdi ise ne zamanı? Videomuzu beğenmediyseniz beğeni, abone olmadıysanız abone olma zamanı ve yıldız sorumuz geliyor arkadaşlar. Yıldız sorumuz geliyor. Yıldız sorumuzun cevabını yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Onat öykü ile onat öykü ile önlük al. Onat öykü ile önlük al cümlesini yorumlar kısmına yazarsanız çok sevineceğim. Diğer çalışmamıza görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.